Böyle yalnızca dün mü? Hayır. Mecliste devrimciler bedenlerini açlık ölüm acısına yatırdılar. Çünkü bizim bu yazılan Diyarbakır'da 5 yıl cezaevinde insanlara işkence sizinleyiz. Bu galeride bütün bir geçmişi kültürümüz adedip, anılarımız addedip sahip çıkıyoruz ve önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Bu sergi bize düşlerimizdeki desenleri anlatıyor. Onlara şimdiden teşekkür ediyoruz.
Bugün açılan Utanç Müzesi 15 Eylül akşamına kadar açık kalacak. Daha sonra diğer illere gezici müze olarak dolaştırmaya çalışacağız. Akademi 78 çalışmalarımız yine 15 Eylül'e kadar devam edecek. Sonuçlarını daha sonra basın ve kamuoyu ile paylaşacağız. Burada tanıkların tanıklıklarını kayıt altına alacağız. Sonra yine kamuoyuyla paylaşacağız. Burada direniş kültürünün yüz akları, sanatçı dostlarımızın, yazarlarımızın, şairlerimizin tiyatrolarını izleyeceğiz. Şiirlerini dinleyip filmlerini seyredeceğiz. Konserlerinde bazen hüzünlenip bazen coşacağız. Günlük programları takip etmek için mutlaka program alın yanınıza. Kardeşler, yarın Diyarbakır'da olacağız. 12 Eylül faşizminin en kanlı yüzlerinden biri olan Diyarbakır cezaevinin önünden sesleneceğiz Türkiye'ye ve dünyaya. 12 Eylül faşizminin karanlığına karşı meşale olup direnenlerin türküsünü söyleyeceğiz hep beraber.
Kutluyorum. Bugün çok özel bir konjonktürde yaşıyoruz. İnanılmaz bir şey oldu. Ülkenin sağcısı da solcusu da 12 Eylül'ü lanetliyor.
O bir zamanlar anayasasına %90'ın üzerinde kabul oyu alabilmiş olan yapı, bugün %10 kadar bile bir kabul görme şansını yitirmiş vaziyette. Anlamaya çalışıyorum. Gerçekten gördüğümüz bir hayal mi? Bir kafa karışıklığı mı? Yoksa çektiğimiz onca acının, akan onca kanımızın, yaralanan onca yüreğimizin, analarımızın, babalarımızın, kardeşlerimizin elemlerinin, kahırlarının sonucu toplum nedamet getirdi ve bir melaneti kınıyor. Diliyorum ki böyledir. Bir melaneti, bir kanlı bastırma ve yok etme sürecini yeniden yaşatmayacak biçimde toplumumuz belli bir bilince ulaşmıştır.
Analarımızın dayanamadığı, koparan kara dilim suyun arasında çocuk büyüdüğünü bilmez. Ölünün evi yok, ekmeği yok, sevgisi yok. Seni öpsem gülse irmak, seni öpsem yok olduklarına aşık. Bir sonsuz yağmur yağsın aşıkların yaşadığı.